Neden içiyorsun? Sedat neden içiyorsun?
Gelme atarım ben.
Sen neden içiyorsun?
Taner.
Babam yüzünden lan, babam yüzünden.
Sen neden içiyorsun abi? Abi söyle abi. Neden içiyorsun?
Dur dur. Mustafa, neden içiyorsun? Taner!
Bir ayak kokusu duydum sanki.
Başka var mı? O yaptı ama ya.
Sen de, sen de vardın ya başta. Bunu kaydedersin.
Ee, baksana da. Neden içiyorsunuz?
Canım istiyor Taner gebert ha.
Taner, niye içiyorsun Taner? Başka kaldı mı oğlum?
Ya o benim kanka. Gözüküyor gözüküyor.
Neden içiyorsun? Taner! Sen, sen neden içiyorsun? He?
Taner oğlum ne oldu sana?
Neden içiyorsun Taner?
Ne oldu sana Taner?
Kim var burada? Bunu yaptım ya.
Neden içiyorsun?
Taner!
Anam.
<laughs> Anam diyor.
Serkan, neden içiyorsun Serkan?
Ben müptezelim.
İşte sen.
Cikara gel, cikara yazar, cikara.
Cikara neden içiyorsun?
Taner!
Neden içiyorsun poşet? Boş ver.
Boş verdi. <laughs> Neden içiyorsun?
Neden içiyorsun?
Ah ulan Taner, başına taş düşsün.